Eğimli nesnelerin deforme edilmesi. Eğer eğimli nesneyi deforme etmek isterseniz, daha önce yaptığınız cap yani kapaklama tipini grid yani ızgara olarak belirlediğinizden ve spline interpolation yani 2B şekil ara değerleme üzerinde yapılmış değişikliklerden emin olmalısınız. Daha sonrasında ise deformasyonla ilgili iyi sonuçlara ulaşmak istiyorsanız yeterince detayınız olması gerekir. Bunları yaptıktan sonra farklı modifier yani düzenleyicileri ekleyebilirsiniz. Stretch modifier yani uzatma düzenleyicisi en etkili çalışan düzenleyicilerden biri. Geleneksel animasyonlarda squash yani ezme, stretch yani uzatma animasyonun 12 prensibinden biridir. Stretch eksenini X veya Y ekseni doğrultusunda değiştirebiliriz. Oldukça güzel oldu. Stack Deformer veya Stack Modifier var. Bend yani bükme işlemi yapabiliriz. Bend eksenini değiştirebilir, belirli doğrultulara bend işlemi yapabiliriz. Gördüğünüz gibi oldukça güzel çalışıyor. Eğer Bevel'da herhangi bir problem olacaksa Cap bölümünden Grid seçeneği bölümü ve Spline Interpolation ayarlarını kullanarak bunu halledebiliriz. Deforme edilmiş bevel objeleriyle temel olarak bu şekilde çalışıyoruz.